Dur bir ona bakalım. Maddelerle Twitch yayıncıları Bay Joker'dan geliyor. Hadi bakalım neymiş? İzledikten sonra yorumumu yaparım. <clears throat>
Abi göndereceğim linke tıklarsan çok mutlu olurum. Gerçekten güzel bir video vermeni istiyorum hehehehe.
Bağırmalı geliyor değil mi?
It was the moment that he knew. He up.
Aa! Ay Allah'ım sen koru ya Rabbim. Ben iki kere bunun eşiğinden döndüm. Ve tamamen ne sayesinde iki kere bunun eşiğinden döndüm biliyor musunuz? Yan ekranda açma huyum sayesinde. Gerçekten yan ekran. Bende şöyle bir panik atak var. Benim en çok korktuğum şey ban yemek. <laughs> Ben ciddi söylüyorum size. Benim hayattaki en büyük korkularımdan bir tanesi ban yemek. Ama bak şey korkusu değil. Komple ban yemek değil. Mesela atıyorum size bir haftalık bir ban yemek. Bir hafta boyunca yayın açamamak abi. Çünkü ben huyumu biliyorum. Ben kesin kendimi tutamam. Giderim başka yerden yayın açarım. Sonra beni temelli banlarlar. Çünkü ben çok sıkılıyorum evde. Gerçekten çok sıkılıyorum ben tüm bir gün. Ben akşam 9'a kadar saat sayıyorum yayın <laughs> açmak için. Ben ciddi söylüyorum. İki kere bunun eşiğinden çok net döndüm. Ama yani ne linkler, tövbeler olsun. Ekrana versen yüksek ihtimalle tövbe bismillah sonsuza kadar gidersin. Evet evet halı işte. <laughs> Çık şu oyundan. Benim en çok nefret ettiğim izleyici tipi biliyor musunuz bu? Bu oyunu kapa, şu oyunu kapa, şöyle oynama. YouTuber yayıncı mı? Bir şey söyleyeyim burada, şey çok iyi yakalanmış. Evet arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Many, many minutes later.
Abi seni gerçekten çok seviyorum. Gönderdiğim linke bakar mısın? Bu arada tüm paramı sana attım, 600 TL attım, güle güle harca.
Var mı öyle yayıncı lan? Aa, İzleyiciye ne lan senin borcundan, yapmasaydın borç bize ne? <laughs> Allah Allah. Bize ne lan senin borcundan? Aa, inanılmaz. <laughs> Şaka mı? Gerçekten var mı? Gerçekten var olup olmadığı için soruyorum. Bak ben yalan olmasın, yalan söylemek gibi olmasın. Ben iki kere donate bar açmış olan bir insanım. Bunu da tamamen şunun için açmıştım. Yani hani yolladığınız buna gidecek. Hani siz bir şeyler yolluyorsunuz ya, bu ona gidecek anlamında açmıştım. Hiç hani şey için açmamıştım işte böyle donate bar açayım ki bir de yalan olmasın. Ne kadardı? Bir PlayStation'ım için herhalde açmıştım. Dolar fırlamıştı sonra zaten. Ben mecburen gene kendim üstüne çok para <laughs> biriktirip almak durumunda kalmıştım. Aver Medya'yı, şu capture kartı. Gerçekten var mı? Borcunu yazan var mı? Mesela şey yazan var mı? Kira. Bize ne? <laughs> Yani çünkü bize ne bundan, anladın? Çok saçma. Var mı gerçekten? Aa. Elektrik faturası mı? You kidding me şu an? <laughs> Yani yakında ben de açacağım bir tane. Şey diye donate bar açmam yok mu peki? Moralim bozuk. <laughs> Moralim bozuk. Yolladığınız paralarla <laughs> kendime yeni moral alacağım. Oo. Donate atanlarla oyun oynarım mı?
Sen bağış istersin de atılmaz mı kardeşim ya, sen adamın dibisin tabii ki sana bağış atacağız, al sana 100.000 TL, gerisiyle de biraz oyun alırsın hehe.
Haftaya yok değil mi? <laughs> Bu benim abonem, birazcık yara. Oğlum şu haline çeki düzen ver. Heh. <laughs> Takipten çıkıyorum seni ya. Dün biz de Among Us oynarken oldu. Birisi dedi ki chatten. Bak normalde hiç takılmadığım şeyler yani. Demek ki benim de dün takasım varmış. Dün birisi çıktı chatten Among Us oynarken dedi ki, sürekli insanların lafların arasına girmen ve insanların laflarını bölmen dolayısıyla yayını terk ediyorum.
Güle güle abi. <laughs> Yani peki acaba sana şunu sormak istiyorum. Yani sana şeyi sordum mu mesela? İşte ne bileyim Hasan Can alt tire Aşko'nun alt tire 31'i. Sana mesela şunu sorduk mu? Kral gidiyor musun gibi bir şey sana sorduk mu <laughs> mesela? Sorduk mu? Ya sorduk mu ya? <laughs> Evet terk ediyorum dedi. Hayır bir de şöyle bir problem var aslında. <laughs> Ayrılacaktın madem. Muharrem. Ya aslında tek problem şu. Tabii ki de yayını terk edebilirsiniz. Oyunu beğenmeyebilirsiniz. Benim o gün yaptığım bir hareket dünyadaki en tilt olduğunuz harekettir. Benden o dakikadan sonra nefret edebilirsiniz, şey yapabilirsiniz. Ama yani bunu gelip çete yazmanın manasını ben gerçekten anlamlandıramıyorum. Ha bak şunda kesinlikle varım bu arada. Pelin hani seni çok uzun zamandır izliyorum. Normalde çok sevdiğim bir insansın. Ama hani bak bu hareketin yanlış. Bu hareketin yanlış. Bir izleyicini kaybettin dersin mesela. Bak onlara da hiçbir şey söylemiyorum, ciddi söylüyorum. Ama adam beni şeyle suçluyor. Adam bana diyor ki arkadakilerin lafını kesiyorsun. Orada Hakkı Harun'a bağırıyor. Harun Hebele'ye bağırıyor. Orada da kaos var. Şimdi ben araya girmezsem, yani yayın benim ekranımdan yapılıyorsa, ben o esnada eğer ki araya girmezsem hengame dönmez mi ortada? Ben ağzımı açmam demiyorum bir de. Ben bu Hakkı'yı döveceğim. <laughs> Ama takipten çıkıyorum, çok iyi. Bitti mi? Eline sağlık. Ben beğendim Joker. Daha da geliştirilir ama. Bir şey söyleyeyim mi? Daha da geliştirilir. Gerçekten daha da geliştirilir. Böyle mizah olayını birazcık daha arttırsak etsek ıms olur yani. Robin Goodfellow'cum çıkıyorum yukarıya doğru, kaçtığını zannetmiyorum. Bakacağım birazdan. Ellerine sağlık. Ellerine sağlık. Hı. Şöyle yazalım hatta. Takipe yazalım. Hı. Takipe alıyorum. Ha. <laughs> Tamam. Al al linki al, linki al. Al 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 al.